Teknolojinin hızla geliştiği bir çağdayız. Bu çağ ne yazık ki bize bir konfor alanı yarattı. Bu konfor alanının dışarısına çıkmayı biz korkar hale geldik. Artık birbirimizle bu yüzden iletişim de kuramıyoruz bahsettiğiniz gibi. Ee, bu iletişimsizlik aile huzurumuzu ve bütünlüğümüzü nasıl etkiliyor hocam? Yani bunların tehlikeleri neler, ne gibi önlemler almamız lazım?
Biz bizi rahata, konfora, duygularımızı dolu dolu yaşamaya sevk ettiren mesajlarla hemhal olduğumuz zaman aklı düşündürecek unsurlar devreden çıkıyor. Geçenlerde bir delikanlının bir yazısını okudum. Hem üzüldüm, şaşırdım ve beni düşündürdü. Diyor ki, niye kimse asgari ücretliye kız vermiyor? Bu devirde herkes üniversite mezunu olsa etrafı kim süpürecek? Bulaşıkları kim yıkayacak? Şunu kim yapacak? Şunu kim yapacak? Her türlü elemana ihtiyaç var. Para bizim olduğu zaman, daha doğrusu para elimizde olduğu zaman bizim zannediyoruz. Güzel olduğumuz zaman bunun bana bir değer kattığını düşünüyorum. Ve bir statüm olduğu zaman bu beni yukarılara fırlatıyor. Oysa boş başakların başı, başı yukarıdadır. Dolu başakların başı aşağıdadır diye çok güzel bir özlü söz var. İnsan Allah katında ne kadar aciz, ne kadar zayıf olduğunu bilirse tevazu içinde olur. O kadar para insana güç vermiyor. İskelet sistemi de insanı güçlü durdurmuyor. İnsana güç veren Allah ile ve onun güzel Resulü ile olan bağıdır. Biz otuz altı yıllık evliyiz, otuz yedi olacağız inşallah. Evimiz yoktu. üç yıl önce ev aldık, daha dünya kadar borcu var. Hiçbir kere de niye evimiz var demedik. Daha benim aracım yok. Normal şeyle, vasıtalarla gidip geliyorum. Bir ara diyorum ki ya ben bir araç alayım diyorum. Alacak halimiz yok. Çocuk evlendireceğiz. E bakıyorum alacak halimiz yok. Sesimizi kesiyor, sesimi kesiyorum. Dert mi? Hiç dert değil. Allah ayak vermiş, akıl vermiş. Toplu vasıta var. Akbilimi basıyorum, geçiyorum. Bu mu dert yani? Arabası olmayınca araba ehliyeti aynı zamanda ahlak ehliyeti anlamına mı geliyor? Evinin tapusu ahlak tapusu anlamına mı geliyor?
O yüzden de bizim değerlerimiz, zihnimizdeki bir insanı seçme kriterlerimiz değişince seçtiğimiz insan da değişiyor. O zaman ne oluyor? O insanın parası azaldığı zaman bitti. Bitti. Ne oldu? O zaman hani kaç çocuk var? Ne yapıyor? Boşanıyor. Nitekim bunun örnekleri var. Tanıdığımız, yakından tanıdığımız bir beyefendi iflas etti. Hanımefendi dört çocuğunu aldı, beyefendiyi terk etti. Yıllar sonra beyefendi çalıştı dediğinde Allah da verdi. Eskisinden daha güçlü oldu. Daha iyi bir duruma geldi. Hanımefendiyle çocukları geldi. Beyefendi diyor ki, Saliha Hanım, ne o hanıma hanımım diyebiliyorum, ne o çocuklara çocuklarım diyebiliyorum. Böyle ruh gibiyim diyor. Ne o paranın tadını alıyorum, ne yemeğin, yediğim yemeğin tadı var. Bugün para kaybetsem bugün yine gidecekler. Bu mu? Yani insanlık bu mu? Dolayısıyla insana değer katan, dinimizin insanda görmek istediği değerlerdir. O da parayla, pulla, makamla, mevkiyle olacak bir şey değildir. Geçici değerler için kalıcı değerleri feda etmemeliyiz. Rica ederim.
Tabii bunun idrakine varmak çok zor. Yani herkes bunun idrakine varamaz. Bunun idrakine varmamız gerekiyor.
İstiyor muyuz?
Evet.
İstiyor muyuz? Ben Allah'a göre düşünmeyi istiyor muyum? Allah'a göre yaşamayı istiyor muyum? İletişimimi, dilimi, halimi beni en iyi noktaya çıkaracak seviyeye getirmek istiyor muyum? Allah isteyin verin diyor, vereyim diyor. Açık çek vermiş. Dolayısıyla e, niyetim benim kalite, nitelikli bir insan olmaksa eğer minnetsiz, bağımlı olmadan, saygı ve hürmet çerçevesinde yönüm Allah'a dönük olarak yaşayacağım bir anlayışa sahip olmaktır. Bundan daha güzeli yok.
Kesinlikle. Cevapların hepsi aslında kendi içimizde.
Aynen öyle. Ne aradığımızda, neyi önemsediğimizde.
Evet. Ee, hocam şimdi günümüzde artık e, aile kurmak dediğiniz gibi maddiyata bağlı olarak şekillenmeye başladı. Siz de bahsettiniz zaten bundan. E, imkanı olan evliliğe iyi kötü adım atabiliyor ama imkansızlıklar içerisinde olanlar henüz bir yuva kuramamış oluyor, kuramıyorlar. Temelin sağlam olabilmesi için imkanlara ne ölçüde odaklanmamız gerekiyor? E, imkansızlıklar huzursuzluğun bir nevi kaynağı olarak görülebilir mi?
Evlilikte geçinecek asgari miktarda bir gelire ihtiyaç vardır. Düzenli bir gelire ihtiyaç vardır. Bunun yanında sağlam bir ahlaka ihtiyaç vardır. Onun dışındakiler kişinin kendi arzusuna, konforuna göre olan şeylerdir. Bir defa değerli hanımefendi, Bir erkek evini geçindirecek bir zanaate, bir mesleğe sahip olmak zorunda. Asgari düzeyde muhanete muhtaç etmeden, öyle bir tabir vardır. Ele güne muhtaç etmeden, kimseye el açtırmadan eşini, çoluğunu, çocuğunu görüyorsa bu yeterlidir. Evlenmek için bu yeterlidir. Allah diler çok zengin yapar. Allah diler rızkını dar yapar. Öyle yaşatır. Bizim derdimizin doğru yaşamak olması lazım. Konforlu yaşamak değil. Ama bizde bir de tedavi edilmesi gerektiğine inandığım hastalık değil de ben hastalık olarak tanımlayacağım. Hani kategorik olarak hastalık değil. El ne der hastalığı. Aa, durdu durdu da kiminle evlendi? Özür dilerim, kaba bir tabir olacak ama çulsuzun tekine vardı. Boşuna mı bekledi? O kadar okudu da. Az daha bekleseydin şöyle birisi seni alırdı. Derdin ne? Benim derdim doğru bir insanla evlenmek ve karşıma doğru birisi çıktı. Biz evlenirken e, eşim, Allah razı olsun, çok değerli Zekeriya Erdim Beyefendi. Biliyorum ki borç aldı. altmış lira borç aldı. Biz onunla alışveriş yapıyoruz. Şunu ne lazım diyor. O ikimiz hallediyoruz. Benim ailem Samsun Vezirköprü'de, onun ailesi evde. Çıktık. Şu lazım ama hani imkan durumunuza göre olmasa da olur diyorum. Ya al, gerekirse borç alırız diyor mesela. Yok önemli değil diyorum. O kadar az şey aldık ki umurumda bile olmadı. Ben eşimi bulmuştum. Dünyanın en değerli insanını Allah bana eş olarak nasip etti. Mesele bitti benim için. Gerisi olsa da olur, olmasa da olur. Kullanılmış koltuklarla evlendik. Umurumda bile olmadı. Elektrik süpürgesi alacak paramız yoktu. Allah razı olsun arkadaşlarımız aldı. Çamaşır makinesi alacak paramız yoktu. Arkadaşlarımız aldı. Evlendik. Uzunca bir süre camımızın tekine çarşaf astım. Yok. Hiç derdim olmadı. Bir kere bile derdim olmadı. Çünkü önemli değil ki. Ben eşimi buldum. Allah razı olsun. Ben evlenirken bir tek şey istemiştim. Ya Rabbi, yüreği samimiyetle sana bağlı birisi olsun dedim. Allah'ın istediğinden daha hayırlısını verdi. Dava adamı, şair, harika bir insanla hayatımı birleştirdi. Allah ebeden razı olsun ve hakkıyla onu memnun edecek bir eş olmayı nasip etsin Rabbim. Onun duasını alabilmeyi, eşim değerli beyefendiyi memnun edebilmemi Rabbim nasip etsin. Dolayısıyla değerli hanımefendi, Bizim aile olmamızın önündeki engel imkansızlık değil. Yanlış anlayış, el ne der anlayışı ve kendimizin sıkıntıyı göze alamamamız. Sıkıntıyı göze alamayanlar ya tek çocukla kalıyor, ya iki çocukla kalıyor. Bu dönemde Salih abla çocuk mu yetiştirilir? O zaman bu ikisinin günahı neydi? Niye bu ikisini yapana kadar bu dönem demiyordun da sıra üçüncüye, dördüncüye gelince bu dönem oldu? Bu onun kamuflaj unsuru. İşte bana mesela altı çocuk var diye sanki çokmuş gibi ona, o çocuklara istikbal verebilecek misiniz diye sordular. Ben de onlara dedim ki en güçlü istikbal sağlam bir ahlaktır. Sağlam bir ahlaktan daha güçlü bir istikbal ben tanımıyorum. Para istikbal olabilir mi? Paranın nesi istikbal? Anında bitebilir. Döviz kuru oynar, bir deprem olur, bir yangın olur, bir kaza olur. Hepsi çıktı elinden. Bu mu yani? Her an gidebilecek bir şeye bağlı mı hareket eder insan? Ölçümüz bu mu olmalı bizim? Müslümanlar olarak, müminler olarak. Evlilik bu kadar paraya, konfora, lükse indirgenecek kadar basit bir şey mi? Sen bir otele mi gidiyorsun da lüksünü arıyorsun? Sen bir ömür boyu ahirete gideceğin bir hayat arkadaşını seçiyorsun. Dolayısıyla seçimlerimizi anne baba kendi seçimlerinden yola çıkarak ayarlayabiliyor. Çocuğuna öyle rehberlik edebiliyor. Mesela şöyle anneler babalar tanıdım. Allah onların hayrını versin. Ne diyeyim? Dindar diye kızının eşini asla onaylamıyor. Kız evlenirsem bununla, evlenmesem başkasıyla evlenmeyeceğim dediği için mecburen evlendiriyorlar. Ortada çocuk var. Ne zaman boşayacaksın bu adamı? Daha vazgeçmedin mi? Hala eşine ne karşı soğutuyor. Şu giysisine bak, kendine layık gördüğüne bak. Sen şu Amerikalarda okudun da, şuralarda master yaptın da, bula bula bunu buldun da, bir kere bile sevmedim şunu da. Ne buldun bu adamda da? Hala kızının kafasını karıştırmaya devam ediyor. Bunlar aklını geliştirmemiş duygularıyla hareket eden, yani nasıl tanımlayacağımı da bilmiyorum. Çok garip, anlamsız, manasız bir anlayışla yaşayan insanlar. Allah iyilik versin. Allah aklını doğru bilgiyle beslesin de çocuklarına daha sağlam rehberlik etsin diyesim geliyor. Size bir yaşadığım bir hadiseyi anlatayım izninizle. Uzaktan tanıdığımız bir aile yana yakıla geldi. Saliha Hanım ne olur kızımızla ilgili başımız dertte, bize bir yardımcı olur musunuz? Olurum dedim, gittim.
Kızımız o liseyi yeni bitirdi. Delikanlı lise terk. Mahalleden bir delikanlıya aşık olmuş. Ki delikanlının da eve ocağa geldi yok. Geldiği yok. Ailesi yaka silkiyor. Okulu terk etmiş. Her hafta kolunda bir kızla mahallede görüyorlar. Yani hem kız evlenecek bir aday olarak seçtiği delikanlıyla evlenmemeli, hem de arkasında ailesi yok çocuğun. Ve o çocuk yani e, evlense nasıl geçindirecek, nasıl olacak, ne olacak hiç yani olur yok. Dedim ki bu çocuğun bu bu özellikleri var, biliyor musun? Biliyorum dedi. Peki ne düşünüyorsun? Olsun. Ben çalışırım Saliha teyze. Ben ona aşık oldum. Ben onu çok sevdim. Ona dedim ki eğer sevdiğin çocuk çoban olaydı, dağda koyunlarını güdüp eve geleydi, sağlam bir adam olaydı, o seni görürdü. Ve Allah biliyor ki onunla evlenmek için elimden geleni yapardım. Ama bu olmaz. Sen ilk gecede bu çocuğun evlenilmeyecek bir insan olduğunu anlayacaksın. Ondan sonra diyeceksin ki ben göremedim, aşk gözümü kör ettiydi, siz de mi görmediniz, beni nasıl yaktınız dersen biz ne diyeceğiz? Bu iş olmaz. Eğer bu çocuğa olan hasretinden ölürsen Allah rahmet etsin der gömeriz. Şu kadarcık içim acımaz dedim. Üzgünüm, bu iş olmaz dedim. Ailesine dedim ki bu biraz krize girer. Size tavır alır, sakin olun. Bırakın yasını yaşasın. Onun kaprisine katlanın, krize girdiği gibi de çıkar. Bu olacak bir şey değildi. Neyse bir süre kızımız gerçekten böyle ailesini zorlayacak triplere girdi falan. Daha sonra unuttu. Daha sonra ne dedi biliyor musunuz? Ben nasıl bir akılla istemeyeyim, istemişim? Aman Allah'ım, iyi ki vermediniz. İyi ki vermediniz. Ben de gençlere diyorum ki bazen biz çok kavga ediyoruz, birbirimize uyumlu değil miyiz diyerek danışmak için gençler böyle evlenmek amaçlı görüşüyorken ya da nişanlıyken geliyorlar. Onlara diyorum ki eğer siz doğru bir insanla muhatap olduğunuzu düşünüyorsanız karşınızdakine geçimsiz demeyin, önce kendinize bakın. Siz geçimli birisi misiniz? Aşıkken asla evlenmeyin. Bir uzmana gidin. Sizin göremediğiniz yerler varsa size göstersin.
Aday gelsin, siz gidin. Benim özelliklerim şu, benim beklentim şu. O da desin ki benim beklentim şu. Bir evlilikle ilgili çalışan bir aile danışmanı ya da bu konularda eğitim olan uzman birisi sizi görsün. Evet, yani burada bir gözü kapalılık yok. Aşkın bir kör etmesi yok. Siz makul düzeyde çiftlersiniz desin, öyle evlenin diyor. O yüzden yani sürekli tartışıyor olmak da o iki adayın da uygun olmadığı anlamına gelmiyor. Anlayışlarının düzeltilmesi anlamına geliyor. Evliliğin iki ayağı vardır. Birisi seçim, diğeri geçim. Dünyanın en doğru seçimini yapmış olsanız bile nasıl geçineceğinizi bilmiyorsanız o adayla sürekli tartışma yaşarsınız ve zannedersiniz ki o aday uygun değil.
Hocam yazılarınızdan birinde geçiyor. Sevgi arabanın benzini gibidir. O olmazsa insan ilerleyemez. Ve yine sevgi olmadan iskelet sistemi bile insanın ayakta durmasına izin vermez diyorsunuz. Ailede sevgisiz büyüyen çoğu kişi çareyi evlilikte arıyor. Ailemde mutsuzdum, ailemde şöyleydim, evlenince daha rahata ereceğim. Ailemde sürekli çalışıyordum, ediyordum, evlenince en azından eşime hizmet ederim diye. Fakat umduğunu her zaman tabii ki bulamıyor. Sevgiyi, huzuru önce biz ailede mi öğreniriz?
Evet, değerli hanımefendi, bunun adı kaçış evliliğidir. Ailede bazen o kadar çok tartışmalar oluyor, o kadar çok e, tahrip edici sözler, e, söz ve fiili şiddet oluyor ki e, çocuklar artık o ortamda e, durmak istemiyorlar ve diyorlar ki daha iyi olur sandım. Eşiyle mesela bir aday çıkıyor, evlenecekler. Daha iyi olur sandım diyor. Bir de bakıyor ki, bir de bakıyor ki eşiyle iletişimi hiç de söylediği gibi değil. O sıkıntı içerisinde doğru düzgün muhatabı tanıma, onun kriterlerini, kendi kriterlerini konuşma, anlama, öğrenme ve ona göre bir tercih etme olmadığı için e, tamamen kaçmak için ve kim olursa gidiyor. Öyle olduğu zaman da çoğunlukla bu kaçış evliliklerinden çok iyi sonuç çıkmıyor. Nadiren Allah denk getiriyor. Biri, çok az bir kısmı iyi çıkabiliyor. Şimdi e, teşbihte hata olmasın. Toplum içerisinde şöyle bir söz var. Aç köpek fırın devirir derler. İnsan aç kaldığı zaman ormanda ağaç kabuklarını, ağaç yapraklarını, kurbağayı, yılanı bile kesip yiyor. Ölmemek için. Sevgi de o kadar ciddi bir İnsanın boşluğunu dolduran, insana tabiri, tabiri caizse canına can katan öyle önemli bir işlevi var ki e, çocuklar onu anneden babadan göremediklerinde bunu gösterecek birilerinin arayışına giriyorlar. Mesela bir genç kız diyor ki, Saliha teyze annem babam bana hiç sarılmaz diyor. Ben de anne sevgisini alabilmek için, alabilmek için komşu teyzeye sarılıyorum sürekli diyor. Annem gibi olsun da anneme sarılmış gibi hissedeyim, onun sevgisini alayım diyerek diyor. Ve annelerin, babaların canım yavrum demesi, elini omzuna atıvermesi, benim akıllı kızım demesi, benim becerikli oğlum demesi, ben seni çok seviyorum, ben sana inanıyorum, güveniyorum demesi, çocuğun adeta böyle e, dağılmışken kendisini toparlayıveren, ona bir istikamet bahşeden bir iksir gibi çocuğun hayatını düzene sokabiliyor. O yüzden e, bir insanı ayakta tutan iki sistem vardır. Bir iskelet sistemi, biri moral değerleri. İskelet sistemi gereklidir ama yeterli değildir. Ee, sevgi olmadan insan içinde öyle çökkünlük yapar ki o iskelet sistemi olduğu halde ayakta duramayacak hale gelir. Mesela bir delikanlının şöyle söylemesi çok çarpıcı. Bir genç kıza seni seviyorum de istediğini yaptır diyor. Çocuklar anneden sevgi görmüyor, babadan sevgi görmüyor. Doğru düzgün bir hayat rehberliği almıyor. E, ne oluyor? Sevgi birilerinin bakışlarında, birilerinin sözlerinde, birilerinin ilgisinde, birilerinin hediyesinde bulmaya çalışıyor. O da nereye kadar?
Hocam peki burada anne ve baba kendi geçmişte yaşadıklarını mı acaba çocuklarına yansıtıyorlar? Böyle bir şeyden bahsedebilir miyiz burada?
Evet, bahsedebiliriz. E, kimi zaman kendisi görmediği için, gördüklerinin yerine daha doğrusunu da koymadığı için, ki şunu bilmemiz lazım, annemizden babamızdan gördüklerimiz bizim kaderimiz değil. Öyle olsaydı Allah katında sorumlu tutulmazdık. Ben çocuğum, ben küçücüğüm, annemin babamın bana nasıl davranacağını ben seçemem. Ondan kaçamam da. O zaman ben mazurum ve masumum olur. Gene çocuk mazur ve masum ama Allah ona akıl, idrak verdikten sonra o şahıs kendisi için bir şeyler yapmak zorunda. Artık sorumlu oluyor. Akli olgunluğa ulaştıktan sonra ben hayatımı nasıl daha doğru yapabilirim? Annemler o zamana göre bildikleri kadar yaptılar. Ama şu anda benim bütün bilgiler elimin altında. Ben daha doğru bir insan olabilirim, daha iyi düşünebilirim. Ben onlardan gördüğümü sanki başka seçeneğim yokmuş gibi hayatıma aktarmak zorunda değilim. Kaldı ki onlarınki doğru olsaydı bugün bu kadar çaresizlik içinde kalmazdı yetişen nesil.
Onlarınki eğer yanlışsa ve bize zarar vermişse onlar istemeden, başka seçenekleri olmadığı için öyle davranmışlar. Onları da suçlamaya gerek yok ama ben daha iyi olabilirim dememiz lazım. Ve biz daha iyi olmaktan sorumluyuz. Öğreneceğiz, araştıracağız. Yeri geldiği zaman danışmanlık alacağız, terapi alacağız, uğraşacağız, okuyacağız, didineceğiz. Hayatta hiçbir şey kolay olmuyor. Bir domates yetiştirmek için bile tarlayı harcıyor, şey, hazırlıyorsun, evlek ark açıyorsun, fideyi dikiyorsun, suluyorsun. Gerekirse cinsine göre dibine böyle bir hani çomak dikiyorsun, onu bağlıyorsun. Ondan sonra bekliyorsun, ondan sonra domatesi elde ediyorsun. Hamken de alamıyorsun mesela. Olgun domatese ihtiyacımız olduğu için onu, bakın bir domates yetiştirmenin bile kaç aşamaları var. Öyle hayatta birilerinden gördüğümüzle yönetilecek kadar ucuz, basit ve önemsiz bir şey değil. Benim e, yaptıklarım benim çocuklarımın genlerini etkileyecek. Onların yaptıkları da benim genlerimi etkiliyor. O zaman ben ailemin yaptıklarının dışına çıkarak, çerçeveye dışarıdan bakarak, bir iki üst basamaktan bakarak durumu doğru tahlil edip ondan sonra kendimize doğru stratejiler üreterek ben bu çemberden nasıl çıkabilirim? Nasıl bunların üstesinden gelebilirim? Ben de mesela babamdan gördüğüm şu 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 var. Annemden gördüğüm şu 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 var. Onlar belki de kendi şartlarında iyi olanı yaptılar. Ben kendi şartlarımda daha iyisini nasıl öğrenebilirim ve nasıl yapabilirim? Arayışı olmayınca insanın seçenekleri de ortaya çıkmıyor ki. Seçenekleri kalmıyor. Gördüğü gibi devam ediyor. İşte din bunu istemiyor. Allah hayatı okumamızı, ihtiyaçları okumamızı, insanları okumamızı, duyguları okumamızı ve okuduklarımıza göre amel etmemizi istiyor. Onun için öğrenmek, bilgiden ahlak çıkarmak ve kendi olabileceğimiz en iyi seviyeye bizi çıkarabilecek akıl, duygu ve ruh olgunluğuna, akıl olgunluğuna bizi taşıyabilecek bilgi, ilişki, tecrübe konusunda hem duyarlı olacağız, hem ısrarlı olacağız, hem kararlı olacağız, hem de çabamızı sürdüreceğiz. Yoksa bunun başka çıkar yolu yok değerli hanımefendi.